Yeniden merhabalar. Ocak ayı favorilerimle karşınızdayım. Ben bu tarz videoları düzenli olarak çekmiyorum. Çünkü her ay favorilerim değişmiyor açıkçası. Ama bu ara o kadar çok ürün deneyimledim ve o kadar çok beğendiğim ürün oldu ki Aralık ve Ocak ayında özellikle. Bu yüzden şu anda kamera karşısındayım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden geçtiğimiz ayın favorilerini anlatmaya başlayayım. Şöyle bir kutu yaptım kendime fakat bu kutuya sığmayan bir ürün oldu. O yüzden ilk onu anlatmaya başlıyorum. Beauty Blender süngerlerin mikro mini versiyonu. Biliyorsunuz ben orijinal Beauty Blender'ı çok seviyorum ve gözaltı kapatıcımı da onunla uyguluyorum. O yüzden acaba bu gerçekten gerekli mi? Bu kadar küçük sünger benim işime yarar mı? Yoksa müsriflik mi? Açgözlük mü? Bayağı bir böyle geldim gittim. Sonra direnmeyi bıraktım ve Sephora'dan satın aldım. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama sanırım elli ya da elli üç lira olması lazım. Böyle bir pakette iki tane geliyor ve ben bunları aldığım günden beri gözaltı kapatıcımı sadece bunlarla uyguluyorum. Her türlü kapatıcıyı, her türlü, her formülasyona sahip ürünü gerçekten çok güzel bir şekilde uyguluyor. Aman fındık kadar sünger yani neyini bu kadar övüyorsun derseniz, eğer benim gibi kapatıcılardan tam verim almak, göz altınızı asfalt gibi tamamen örtmek istiyorsanız bu süngerleri sevebilirsiniz. Çünkü normal süngerlerden veya herhangi bir kapatıcı fırçasından çok daha fazla kapatıcılık sağlıyor. Bu da benim işime geliyor çünkü göz çevremi hiç sevmiyorum. Bayağı mor buluyorum, hatta kızarık ve damarlı buluyorum. Ve bu hiçbir süngerin yapmadığı şekilde en ince kapatıcıyı bile tam örtücü bir şekilde uyguluyor. Kullanımı klasik makyaj süngerleri gibi ıslatıyorsunuz. Suyunu iyice sıkıp nemli bir hale geldikten sonra göz çevrenize kapatıcınızı uyguluyorsunuz. Şimdi bahsedeceğim ürün ise Ocak ayının ortasında tanıştığım bir makyaj temizleyici. Bunu da bir vlogta anlatmıştım ve göstermiştim. O vlogu da şuraya koyacağım. Hatta ilk izlenimlerimi orada paylaştım sanırım. Body Shop'un papatya özlü yağ formundaki temizleyicisini böyle oydum. Bildiğiniz oydum. Çünkü bunu aldığım günden beri makyajımı bununla çıkartıyorum. Bu yüzden böyle bir delik oluştu. Katı bir yağ formundaki bu ürünü böyle kuru ellerimle, kuru yüzüme, tabii ki makyajlı yüzüme alıyorum. Ovalıyorum ve yağ formuna dönüşüyor. Yani sıvı yağ formuna dönüşüyor. Suyla durulanırken de süt gibi akıp gidiyor. Ve yağlı bir his bırakmıyor kesinlikle. Bu yüzden butonlar oluşturmadı yüzümde. En korktuğum şey alerji yapmasıydı veya sivilce yapmasıydı. Çünkü benim cildim şu aralar buna çok meyilli. Çok korktum o yüzden ama hiç böyle bir sorunla karşılaşmadım. Ten makyajını çıkartmakta göz makyajında olduğundan çok daha başarılı. Yine de göz makyajımın kabasını çıkartıyor. Yani zorlu bir maskara ve kirpik dibindeki eyeliner kalıyor ama onu da farklı bir temizleyiciyle silip süpürüyorum. Çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Almaya devam edeceğim. Şimdi bahsedeceğim ürün ise Gosh markasının C C kremi. Bu benim hem Aralık hem de Ocak favorim aslında. Bununla ilgili bir alışveriş videom var. Orada hatta yüzümdeki duruşunu da görebilirsiniz.
Onun da linkini şuraya koyacağım. Bu uygun fiyatlı bir C C krem. Hatta ben bunu indirimden on dokuz liraya mı aldım, on yedi liraya mı aldım? Öyle bir şey olması lazım. C C krem kavramına hiçbir aşinalığınız yoksa şöyle kısaca anlatayım. C C'nin açılımı Color Correcting, yani renk düzenleme. Dolayısıyla C C kremler yüzünüzdeki cilt eşitsizliklerini değil, renk eşitsizliklerini dengelemek için kullanılıyor. Çok fazla bir kapatıcılık beklemeyin C C kremlerden. Bu da böyle aşırı bir kapatıcılık vermiyor. on üzerinden altı diyebilirim kapatıcılığına. Bu C C krem S P F on, yani güneş koruması içeriyor. Aynı zamanda yağsız bir formüle sahip. Bu yüzden yağlı ciltlerde çok severek kullanabilir. Benim gibi kuru veya normal ciltliyseniz de altına ışıltılı bir baz kullanabilirsiniz. Çok yoğun bir nemlendirici kullanabilirsiniz veya bunu nemli bir süngerle uygulayabilirsiniz. Bu şekilde pudra bitişini hafifletmiş olursunuz. Cildim kuru olmasına rağmen söylediğim şekilde uyguladığım zaman hiçbir kurutma problemiyle karşılaşmıyorum. Pul pul asla durmuyor. Bu arada sıfır bir Porcelain rengi sarı alt tonlu çok açık bir ürün arayanlar için ideal. Çünkü şu ana kadar karşılaştığım uygun fiyatlı ürünler arasında Gratis ve Watsons'ta satılan sarı alt tonlu bu kadar açık bir renge sahip olan tek ürün bu. Shiseido'nun transparan pudrası hakkında çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Ortasındaki delik aldığım günden beri her gün kullandığımı anlatır zaten size. Çok severek kullandığım bir ürün oldu. Çünkü içerisinde hiçbir şekilde sim yok. Bu son zamanlarda sıkıştırılmış tüm pudralarda karşılaştığımız bir şey. Daha aydınlık dursun diye içerilerine minik minik simler koyuyorlar. Enteresan bir şekilde bu ürünün toz versiyonunda kocaman kocaman simler var. Ama bu sıkıştırılmış versiyonunda yok. Zaten bu yüzden bunu tercih ettim ve böyle tam çantaya atıp çıkmalık olduğu için. Çünkü büyük Chanel pudramı her yere taşıyamıyorum. Ama bunu hiç çantamdan ayırmıyorum. Gerçekten yüzü hiç donuklaştırmadan, matlaştırmadan, grileştirmeden makyajınızı sabitleyen bir ürün. Aksine ben nem bile verdiğini düşünüyorum ki zaten kutusunda böyle bir şey yazıyormuş. Bunu ben blogda yazmıştım. Onun linkini aşağı koyacağım. Detaylı düşüncelerimi oradan bulabilirsiniz. Tüm gözaltımı ve ten makyajımı, yani T bölgemi aylardır bununla sabitliyorum. Aylardır dediğim Kasım ayında aldım. Kasım, Aralık, Ocak. Bir sonraki favorim ise The Balm markasının yeni çıkarttığı bronzer'ı. Bunun rengi o kadar güzel ki, tonu o kadar güzel ki ben bunu yüzümü ısıtmak için alırım diye düşündüm ki zaten çok sıcak tonlu bir bronzer. İçerisinde hafif kızıllık var. Yani kontür için pek uygun değil. Bu böyle daha çok yüzü ısıtmak için, biraz fazla güneşte kalmış izlenimi vermek için kullanılabilecek bir renk. İçerisindeki o hafif kızılımtıraklık ve hafif ışıltı sebebiyle mükemmel bir geçiş rengi de oluyor ki bugün gözlerimde bu var. Ocak ayının favori allığı kesinlikle buydu. Bu da Gosh'ın Rose Whisper isimli allığı. Ben bunu alalı bayağı bir zaman oldu. Hatta bloğa yazmış olmam lazım. Uygun fiyatlı allıklar arasında denediğim en başarılı seri Gosh'a ait. Ben bu arada geçtiğimiz ay bayağı bayağı gratis'e çalışmışım. Rose Whisper isimli allık kahve tabanlı bir pembenin en açık tonu.
Hayatımda kullandığım en açık tonlu allık ki ben allığı böyle bol bol kullanmayı seviyorum biliyorsunuz. Bununla asla palyaçoya dönmüyorsunuz. Çünkü çok pigmentli olmasına rağmen tonu o kadar yumuşak ki, o kadar güzel ki asla kötü durmuyor. Hatta iki bin on beş favorileri videomda yanağımda bu allık var. Allığı fazla abartmayı sevmeyenler için, özellikle beyaz tenli kadınlar için bence mükemmel bir renk. Bu arada bugün de yanağımda bu var ama tek başına bunu sürmedim. Biraz önce gösterdiğim The Balm'ın bronzer ile karıştırdım. O yüzden biraz daha net görünüyor olabilir. Normalde gerçekten iki bin on beş favorilerim videomdaki gibi duruyor yanakta. Bunu da hangi fırçayla uyguladım? Bu fırçayla uyguladım. Zaten kendisi de ocak favorilerim arasında olduğu için kısaca anlatayım birkaç cümleyle. Bu bana Doğuş Kozmetik tarafından gönderilen kocaman bir paketin içinden çıktı. Doğuş Kozmetik'in kendi ürettiği bir sürü fırçaları var. Ve aralarında en çok bunu ben kendime yakın buldum. Çünkü diğerleri hep böyle kontür fırçasıydı. İşte fondöten fırçasıydı. O yüzden yalan değil, diğer fırçaları çok fazla kurcalamadım. Ama bu o kadar yumuşak, o kadar tatlı bir fırça ki bunu hemen elime aldım. Bu yumuşak sentetik tüylerin kesimi konik, yani böyle mum gibi geliyor. Ben bu yüzden bunu Real Techniques'in allık fırçasına benzetiyorum. Yumuşacık, allıklar için süper, pudra için süper. Bence bu serinin tek eksiği fırçaların üzerinde ne işe yaradıklarını yazmaması. Daha doğrusu fırçaları çağırabileceğiniz bir isim kalmıyor aklınızda. Mesela Real Techniques'in Blush Brush diyorum, allık fırçası, işte Buffing Brush diyorum. Ama bunda öyle bir şey yok. Sadece siyah, üzerinde Professional Series yazıyor. Hani bir numara veya isim olsa çok daha güzel olurdu ama o kadar da olsun yani. Ocak ayında elimden, dilimden ve gözümden düşürmediğim bir farla devam ediyorum. Flormar'ın Dazzling Eyeshadow serisinden sıfır iki Close Up rengi. Ben bunu blogda yazdım. Yani gözümdeki duruşunu görmek istiyorsanız aşağıdaki bilgi kutucuğundan linke tıklayıp blog yazıma ulaşabilirsiniz. Uygun fiyatlı, ışıl ışıl, böyle ışığa göre renk değiştiren yumuşacık bir far. Rengi gerçekten çok gösterişli. Burada böyle durduğuna bakmayın. Ben bunu tüm göz kapağıma uygulayıp göz kapağımı katlanma yerine yine hafif bir bronzer geçerek bol maskara veya bol eyeliner ile kullanmaya bayıldım. Blog yazıma bakarsanız uygulanmış halini görebilirsiniz. Son kategori olan rujlara geçmeden önce sizleri üç tane fırçayla tanıştıracağım. Bunlar benim elimden düşürmediğim fırçalar oldu geçtiğimiz ay. Blank Canvas markasına ait üç tane fırça seçtim. Daha bir sürü fırçası var elimde. Onları farklı videolarda zaten sizlere göstereceğim. Bu marka cloud ten beauty nokta com'da satılıyor. Eğer beni uzun zamandır takip edenler varsa bu web sitesini hatırlayacaklardır. Online alışverişi yeni yeni keşfettiğim dönemlerde, ki bu blogumun ilk açıldığı zamana tekabül ediyor sanırım, bayağı bir önce bu web sitesine takmıştım resmen. İrlanda bazlı bir firma ve yaklaşık dokuz iş gününde falan benim siparişlerim hep bana ulaştı. Gümrüğe takılma durumu olmadı çünkü ben hiç riskli bir şey almadım. Zaten fırça alırsanız gümrüğe takılmıyor. Üzerine bir de Artistic Brushes yazdırırsanız hiç problem olmuyor. Hatta ben ilk Real Techniques markası fırçalarımı da Cloud ten Beauty'den almıştım. O zaman ülkemize gelmemişti ve böyle heyecanla kapıda kargo bekliyordum gelsin diye. O yüzden benim için özeldir Cloud ten Beauty. Aynı zamanda ilk çalıştığım uluslararası firmaydı. O yüzden onları gerçekten seviyorum. Bendeki yerleri bambaşka. Bana yine böyle yılbaşı zamanı sanırım kocaman bir paket gönderdiler. Bu markanın da fırçaları çıktı içinden. Gönderilen fırçalar arasında en çok bu üçünü kullandım. Zaten kirlerinden de anlayabilirsiniz. Asla temiz bulamazsınız bu fırçaları çünkü her gün kullanıyorum.
İlki bu fırça. Bunun kodunu hemen söyleyeyim. F on beş. Sigma'nın aydınlatıcı fırçasına benziyor birazcık. Tek farkı tüylerinin kırmızı olması. Bu ilk geldiğinde inanılmaz kötü kokuyordu. Hemen yıkadım. Meğersem ilaçtanmış. Böyle bir üç dört kere yıkayınca o koku düzeldi. Çok güzel, tüyleri çok yumuşak değil, çok sert de değil. Göz altını sabitlemek için, baking yani pişirme metodunu kullanıyorsanız göz altınızdaki pudra fazlalığını süpürmek için, kontür yapmak için, aydınlatıcı uygulamak için, T bölgenizi sabitlemek için çok güzel bir fırça. Öyle ahım şahım bir ürün değil ama benim çok sevdiğim bir fırça formunda olduğu için buna benzer tüm fırçaları sevdiğim gibi bunu da çok sevdim ve çok kullandım. Sonrasında şu üründen devam ediyorum. Bu çift taraflı bir fırça. Fondöten ve kapatıcı fırçası bir arada. Bunun kodu da F sıfır iki. Ben bunu asla fondöten için kullanmadım. Çünkü ben böyle düz formlu fondöten fırçalarını pek kullanmıyorum. Ben bunu yüzüme makyaj bazlarını ve likit aydınlatıcıları uygulamak için kullandım. Diğer tarafını ise böyle küçük bölgeleri kapatmak için, kapatıcı uygulamak için ve en çok rujumu düzeltmek için hafif kapatıcı alıp şu şekilde dudağımın etrafını çerçevelemek için kullandım. Son fırça favorim ise yine çift taraflı bir fırça. Bunun da kodu E otuz. Bu bir kaş fırçası. Bu tarafı bildiğimiz maskara fırçası gibi kaşları taramak, şekillendirirken yukarı doğru taramak ya da kirpiklerdeki maskara fazlalığını almak için kullanılabiliyor. Diğer tarafı ise açılı ve sentetik. Bu aslında kaş doldurma için tasarlanmış büyük ihtimalle ama ben bunu kaşlarımı biçimlendirdikten ve doldurduktan sonra hafif kapatıcıyla onların hatlarını belirginleştirmek için kullanıyorum. Geçtiğimiz ay en çok pembe ruj kullandım. Bu da MAC'in Please Me isimli ruju oldu. Hatta bunu alışveriş videomda dudağımda görebilirsiniz. Onun da linkini buraya koyacağım. Aynı zamanda bulabilirsem yakın plandan bir fotoğraf da koymak istiyorum buraya. Dudağımda bu ruj varken. Çok sevdiğim bir renk. Gerçekten çok tatlı bir pembe. Dişlerimi sarı göstermiyor ve dudaklarımı kalınlaştırırken bu rujdan inanılmaz yardım alıyorum. Ve sarı saça özellikle ben pembe rujları, pembe allıkları çok yakıştırıyorum. Bu yüzden elimden düşmeyen bir ruj oldu. Önümdeki son iki ürünse likit mat rujlar. İlki The Balm markasının Committed isimli ruju. Ben bunu indirimde asla bulamıyorum. O yüzden indirimsiz haline gidip almıştım ve hiç beklemediğim bir performans. Ben bunu bu kadar çok seveceğimi beklememiştim ve inanın bana Colourpop'lardan daha çok sevdim. Hem rengini, hem dokusunu, hem duruşunu. Bunu da yanılmıyorsam Luzdemia ile çekiliş videomda dudağımda görebilirsiniz. Onun da linkini şuraya koyacağım. Buradan çıkan butona tıklarsanız o videoya ulaşabilirsiniz. Bu çok güzel bir renk. Başta böyle şeftali gibi ama benim dudağımda kuruduktan yani matlaştıktan sonra gül kurusu rengine dönüyor diyebilirim. O yüzden çok beğendim. The Balm markasının tüm dudak ürünlerindeki gibi mentol kokusu bunda da hakim ama sürerken burnunuza geliyor sadece. Sonrasında kayboluyor. Biraz sonra göstereceğim Colourpop ruj mesela kullandıktan sonra dudaklarımı gerçekten çok kurutuyor. Hem o esnada hem de sonra ama bu kullandığım likit mat rujlar arasında minimum kurutma yapan ürün diyebilirim. Son favorim de dediğim gibi Colourpop rujlardan Trap isimli renk.
Midi'yi de çok kullandım. Yine iki bin on beş favorilerimde dudağımdaki renk Midi. Ama bu Trap. Trap içerisinde grilik ve morluk bulunan bir renk. Doğru uygulanmazsa ya da doğru makyajla kombinlenmezse dudaklarınız böyle soğuktan morarmış gibi durabilir. O yüzden çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Bunu da sürdüğüm bir fotoğrafım olması lazım. Onu da şuraya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bunların da kalıcılıkları inanılmaz, dokuları inanılmaz ama ülkemizde yoklar. Bu yüzden çok fazla bahsetmek istemiyorum ama gerçekten elimden düşürmediğim ürünlerden biri. O yüzden e, Instagram'dan satın alabileceğiniz bir link var. Onu şuraya koyuyorum. Bilgi kutucuğuna da bırakacağım. Ben oradan satın aldım. Ben de şu anda toplamda dört tane rengi var bu serinin. Çok beğeniyorum. Ama bunlara ulaşamıyorsanız veya ulaşmak istemiyorsanız The Balm'ın mat rujlarına mutlaka bir şans verin. İşte benim Ocak favorilerim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Siz Ocak ayında en çok hangi ürünleri kullandınız ve bu ürünlerle ilgili sorularınız var mı? Yorum kutucuğuna bekliyorum. Yorumları tek tek cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.